Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalında hoş bulduk. Sizler için Aslı Enver'in en son fotoğrafını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Büyük kutlamalara gerek yokmuş. Aslı Enver koronavirüsü nedeniyle herkesin evde karantinada olduğu şu günlerde doğum gününü evde kutladı. Ve sosyal medya hesabından paylaşım yapan Enver, sevildiğini hissetmek için büyük kutlamalara gerek yokmuş. Bu sene de böyle oldu. Tuttum dileğimi ama sadece kendim için değil herkes için tuttum. Yanımda çekirdek grup, sırtımda hepinizin elini hissettim. Teşekkürler dedi ve bu sözleriyle adeta herkesin kalbine dokundu. İnşallah bu koronavirüs de biter ve herkes normal hayatına döner inşallah arkadaşlar. Ve daha fazla bilgi istiyorsanız ve ünlüler camiasından yeni haberler bilmek istiyorsanız takipte kalın arkadaşlar. Takipte kalın ki siz de en son haberlerden haberdar olun. Hoşça kalın arkadaşlar.